Erva. Ah. Erva'nın ilk kar heyecanı olacak.
Abla bak.
Hadi biraz oynayayım bakalım. Hadi Fatma abla, hayırlı akşamlar.
Ne oynayacağız biz?
Biraz koy da hadi bakalım.
Yere atayım mı?
<laughs> Yere atma kız sakın çocuğuma. Üşür, hayır.
Bir şey olmaz.
Hayır.
Ben anne.
Dur bir dakika.
Ben yere atıyorum kendimi, hadi diyorum.
Erva. Korktu korktu. Kızım ne yapıyorsun sen?
Attım kendimi.
Kızım hayır, ıslanmasın. Biraz kaldır kaldır çocuğu. Yürüt şöyle. <laughs> Kızım. Kar mı yağıyor kızım?
Anne. Orta bir yorum yaptım.
Biraz yürüt bakalım hadi. Gel. Gel kızım.
Anne ben nasıl gireceğim böyle? Anne ben böyle eve nasıl gireceğim? Şöyle.
Dışarıda beklersin canım. Pek memnun değil, şaşırdı. Erva. Şaşırdın mı kızım sen? Değişik oldu çocuk.
Ay ayaklarımız kayıyor. Hoppa.
<laughs> Şuna gitti baba. Dur yap bakalım.
Hoppa. Hoppa.
Ay.
Hoppa.
Kendisi kaymak istiyor değil mi? Ha, kendisi oturuyor şimdi de.
Anne. Yol bile gözükmüyor.
Atkı da sarsaydık aslında.
Saracaktım da çok şey ya.
<laughs> Ay seni yerim ben.
Hoppa. Hoppa.
Hoşuna gitti.
Baba kendini kaydırıyor.
Evet.
Yok. Kaymayacağız.
Abla hazır mısın? Kar topu yemeye.
Hop.
Biraz Erva'yı oynatalım, ondan sonra siz oynarsınız.
Abla kar topu savaşı oynayalım mı?
Hı.
Elim dondu, parmağım dondu bir tane gerçekten.
Sen karla oynamaya mı çıktın aşkım? He? Kar oynamaya mı?
Abla şöyle.
Ay eldiven de bulamadık. Çorap giydik ellerimize. <laughs> Soğuk.
Ellerimiz olacak eldiven yok ki.
Hadi biraz daha şey yap, oynattıralım. Çok üşümeden.
Hepimiz mi karı?
Ya yüzü ıslanıyor kızım, öyle yapma.
Anne ben kraliçeye gireceğim. Dur.
Beğenmedin mi karı?
Abla kraliçeye gireyim mi?
Kaldır anneciğim, kaldır çocuğu. Şöyle şey yap, kaldır.
Dur şuraya.
Deminki gibi kaydır biraz.
<laughs> Kaydı.
İçine kar girdi.
Yavrum.
Videoyu durdurdum ben.
Anne kar bize.
Hoppa. Hoppa.
O kadar çok kar yok da.
Hoppa.
Var Çok var.
Hoppa. Kaydı Erva kaydı. Kaydı Erva kaydı. Erva. Erva. Hoppa.
Siz kayıyor musunuz?
Hoppa.
Evet.
Kaydı kaydı.
Elimi tutma.
Kaydı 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 kaydı.
Anne elimi ver.
Kaydı kaydı kaydı.
Anne elim.
Çok soğuk.
Kaydı kaydı kaydı.
Donuyorum.
Üşüdü galiba.
Herkes üşüdü bence.
Kızım.
Ama donuk donuk evden
Hiç mutlu değil gibi.
<laughs> Çocuk ne olduğunu anlayamadı.
bulmuşum ya.
Ne oluyor diyor.
Yüzüne kar da geliyor bak ne yapıyor.
Bu soğuğu pek sevmiyor zaten. Kübra'cığım.
Efendim.
Karı gördün, mutlu musun?
Evet. Ama donu ellerim.
<laughs>
Annem bana böyle bir şey buldu. Yeni moda.
Eldivenlerimizi de bulamadık. Birbirini birbirini.
Evet.
Bir anda yağdı kar, bilmiyorduk.
Evet, hem de aniden oldu. Ama çok güzel yağmış, görüyor musun? Oo.
Ama çok iyiydi bu da. Ne oldu ya?
Ankara'da kar. Harika. Şöyle bir çekelim.
Ama kartopu oynayalım mı?
Buradan bizim çocuklar yakında başlar kaymaya.
Ama anneciğim, anneciğim.
Gerçekten kar manzarası harika.
Anneme böyle kartopu oynuyoruz biz de. Aldım. Atamadım. Elimi yaptım. Bak burası yol şu anda, anne yoldasın.
Hadi. Hayırlı akşamlar de bakalım Kübra'cığım.
Hayır, akşamlar merhaba.
Kübra karın keyfini çıkartacak şimdi.